Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Şu anda Tesla grafiğinin önündeyim ve Tesla'da dipten bu yana inanılmaz bir yükseliş söz konusu.
Tesla um, had a massive huge movement up all the way up to
Tesla yüz dolardan bir ara iki yüz yedi dolara kadar yükselmişti.
now around
Şu anda ise yüz seksen sekiz dolarda ve görmüş olduğunuz gibi Tesla tüm zamanların en yüksek seviyesinden bu yana süregelen düşüş trendini yukarı yönlü kırmayı başardı ki bu gerçekten harika.
broken.
İşte tüm zamanların en yüksek seviyesinden bu yana süregelen trendline ve Tesla şu anda bu trendline'ı yukarı yönlü kırmayı başardı. Ve kısa vadedeki boğa bayrağı formasyonundan da bahsetmiştim ve fiyat hedefi ise iki yüz elli beş dolar. Evet, şimdi teknik analize gidelim.
Bitcoin now. Into the market.
Evet, şimdi piyasaya genel manasıyla bakarsak Tesla bugün yüzde dört yükseldi, Sui yüzde iki yükseldi, Google yüzde iki yükseldi, Magicraft yüzde iki yükseldi, Ethereum yüzde iki yükseldi, Bitcoin ise yüzde bir nokta dokuz yükseldi.
And Tesla up, my I O T A, my I O T A strategy is up as well. Sui is up two percent, Google's up two percent yesterday, Tesla was up four percent yesterday, which was amazing because I've been buying Tesla and Google. M C I T up two point five percent, which is amazing. DeFi two percent, Ethereum two percent, Bitcoin one point nine percent total market cap.
Kripto Market Cap de yüzde bir yükseldi.
That having that one percent is just good movement. And I'm going to show you my I O T A trade is up a lot yesterday.
Bu arada sizlere I O T A longumu da göstereceğim. Dün zarardayken bugün bayağı bir kâra geçtim.
It was down yesterday. A lot of people saying, not really, I didn't actually get any negative comments.
Ve I O T A'daki pozisyonumu arttırmanın yolunu da buldum.
But I figured out also how to increase my trade size. So I'm gonna show you that as well.
Şimdi bu videoda sizlere göstereceğim.
Inverse head and shoulders on Bitcoin. R S I is heading up on the weekly.
Öte yandan Bitcoin'deki ters omuz baş omuz formasyonu hala aktif ve R S I haftalıkta yükseliyor.
Um, here, it's a bro- ascending broadening wedge, which should be, usually they're bigger bearish patterns, but after it gets a bounce like that, so I still think it's coming downward.
Fakat aynı zamanda Bitcoin genişleyerek yükselen takoz formasyonunda bu bir ayı paternidir ve bu sarı yoldan sonra genellikle düşüşü tahmin eder.
But looking at the daily, um, wow, we didn't get a breakdown.
Aynı zamanda Bitcoin'de şu anda tam olarak düşündüğüm şey oluyor gibi ki umuyorum böyle olmaz.
Look at that, we didn't get a break. Oh, actually, this is where I thought would happen. I hope it doesn't. What I thought would happen is it break, break out, hit, activate the trade at twenty-eight thousand, and then come down to twenty-two thousand and lift and destroy everyone.
Ben Bitcoin'in yirmi yedi bin beş yüz ila yirmi sekiz bin dolara fake bir yükselişle gideceğini ve sonrasında herkesi şaşırttıktan sonra yirmi iki bine düşeceğini düşünüyorum.
That's what I think might happen. I hope I'm wrong. But I've got that short opening soon.
Umuyorum yanılıyorumdur, umuyorum böyle olmaz çünkü bu gerçekten berbat olur.
Um, but R S I is heading up on the daily, on the four hourly heading up very strongly.
Fakat bu ihtimale karşın short emrim de hazır.
Red strong resistance, but on Bitcoin.
Günlükte ve dört saatlikte R S I kuvvetli bir şekilde yükseliyor ve Bitcoin kuvvetli bir direnç hattında.
Let's do fresh eyes on this trade. Trade.
Şimdi bu paterni düzeltebilirsem, görmüş olduğunuz gibi Bitcoin simetrik üçgenin direncini yukarı yönlü kırmayı başarmış gibi.
This, it already broke this downtrend line. It's sitting above this triangle right now. So we could get this break like a continuous movement upwards.
Evet, kısa vadede bu devamlılık paterninin kırılım hedefine ulaşabilir.
I think that's doing this though.
Fakat ben hala Bitcoin'in bu paterni takip ederek yirmi iki bin seviyesine doğru düşeceğini düşünüyorum.
I still think it's doing this. So that's still my short to twenty-five, but I don't like shorting Bitcoin, so I'll wait to go short if things go wrong.
yirmi beş bin dolar seviyesi de kuvvetli bir destek seviyesi, yani orada destek bulup yükselmeye de başlayabilir.
Um, but breakout heading up, R S I, let's look at the indicator bot, Crypto Guru bot. Let's go on the daily.
Evet, bakalım Kripto Guru Bot ne diyor?
Crypto Guru bot is showing a red sell.
Evet, görmüş olduğunuz gibi Kripto Guru Bot günlükte hala sat sinyalini gösteriyor.
Um, you get that on the master first. Bitcoin indicator bot.
Bitcoin indikatör bot ise En son sat sinyalini göstermişti ve düşüşü tahmin etmişti ve şu anda yeni bir sinyal göstermiyor.
Showing sell, hasn't to buy yet. Moving average cross still and now golden cross crossed a while ago on the daily.
Öte yandan uzun zaman önce Golden Cross oluşmuştu ve sonrasında zaten çok büyük bir pump olmuştu.
Golden cross already crossed. I had a big pump on this before it crossed. Hmm. R S I is oversold on the daily. So when we have indecisions like this, we get a closer four hour heading up, hourly overbought heading up, kind of looks a little bit bull-like, a W formation, fifteen minutes also heading up.
R S I dört saatlikte aşırı satım bölgesinde, saatlikte ise aşırı alım bölgesinde ve saatlik grafikte W formasyonu oluşmuş gibi. on beş dakikalıkta ise yine R S I yükselmeye devam ediyor ve büyük bir alım hacmi söz konusu.
So I do and big buying volume spikes. So I would do a little buy here. It's in the short term, it's going bullish. I have to short term it's moving sideways like this.
Evet, kısa vadede durum çok da fena gözükmüyor ve kısa vadede bir yükseliş olabilir gibi gözüküyor.
There's not major volume and it's imprecise. We're at resistance right now.
Bitcoin an itibariyle üçgeni yukarı yönlü kırmayı başardı ve şu anda direnç hattında ve bu üçgeni yukarı yönlü kırdıktan sonra bu kırılımın onayını almamız gerekiyor.
Bitcoin rounded into resistance. What would be a confirmation of this descending triangle is if it goes like this, breaks out, retest, and then bounces, then we go long. So it's good to have a retest here, but it looks quite bullish on the short-term time frames.
Yani üçgenin direncindeki retest başarılı olursa bu yükselişin devamı gelebilir.
So I would go long on Bitcoin from the pullback here.
Evet, kısa vadede durum fena gözükmüyor.
I really want to show you my I O T A trade.
Bu yüzden kısa vadede küçük bir long açmayı planlıyorum.
Stop loss just below daily at the top.
Stop loss ise trendline'ın hemen aşağısında, kar alma ise yirmi sekiz bin iki yüz.
Um, that would be basically twenty-eight thousand risk to reward is um, five point seven, risking two hundred twenty-eight, making one thousand two hundred sixty dollars on Bybit.
Evet, işte Bitcoin'deki yeni trade'im bu şekilde. Tabii ki bu kısa vadeli bir trade.
You can trade like almost anything up here.
Uzun vadede bence hala düşüş ihtimali daha yüksek.
Um, go down below, you can sign up to Bybit. You get thirty thousand dollars worth of bonuses when you use that link.
Evet, işte trade'im bu şekildeydi ve siz de trade yapmayı istiyorsanız videonun altındaki Bybit linkine tıklayabilirsiniz.
How do you get Bybit? Click in the description. Also join the free Telegram trade with eight thousand three hundred.
Full bonusun değeri otuz bin dolar ve aynı zamanda yaklaşık sekiz bin beş yüz kişinin olduğu Telegram grubuna da katılabilirsiniz.
Um, and you can take the masterclass at slash James Crypto Guru dot com slash promo to get the course link and learn about all of this stuff. Um, once you sign up to Bybit, you get an account like this. My I O T A trade is at three thousand eight hundred dollars.
Evet, şimdi Bybit'e geldik ve Bybit'teki I O T A longum şu anda üç bin sekiz yüz yirmi altı dolar karda.
I got a lot of heat yesterday. Um, people were saying, they were like, actually, no, not many not many comments, but um, it, even me, it went positive two thousand, then it came down negative two thousand and negative two trade, right?
Dün bu trade baya bir zarara geçmişti. Bu trade birkaç gün önce iki bin dolar kâra geçmişti. Daha sonra ise iki bin dolar zarara geçti.
I traded a hundred thousand dollar trade.
Şu anda ise dört bin dolar kârda.
I'm gonna show you. Now that I O T A trade is three thousand eight hundred dollars in profit.
Fakat bu trade en başta elli bin dolarlık bir trade iken şu anda ise neredeyse yüz bin dolarlık bir trade.
So it went like it went positive two thousand, negative two thousand yesterday. Now it's positive four thousand, but it, it went from a fifty thousand dollar trade to now ninety-seven thousand dollar trade.
Yani düşüşlerde trade'ime ekleme yapmaya devam ettim.
And now I figured out, I asked Bybit, how do I um, increase the, I click here and I click risk limit, and I can increase the risk limit, but it increases the release margin and initial margin.
Evet, görmüş olduğunuz gibi şu anda bu trade yüz bin dolarlık bir trade ve toplamda iki yüz elli bin dolarlık bir pozisyon inşa etmek istiyordum fakat izin vermiyordum. Bunun da yolunu buldum.
Um, so now I can add up to two hundred thousand, as much as I want to this trade, I can increase it.
Risk limitini ayarlayabiliyorum. Mesela yüz bin dolarla sınırlı olduğu için daha fazla ekleyemiyordum.
So I'm gonna set some buy orders. I wanna track where I O T is going.
Ve bunu şu anda iki yüz bin dolar olarak değiştirdim.
If you've been following me, I wanna build a two hundred fifty thousand dollar position on I O T A.
Ve düşmesi halinde yine I O T A pozisyonuma ekleme yapmak istiyorum.
That's my goal um, on announcement. But what I'm seeing in the markets, it's not so amazing right now in the markets.
Toplamda iki yüz elli bin dolarlık bir pozisyon inşa etmek istiyorum.
And it's got a big pump, W formation, R S I overbought, overbought on the four hour, quite a strong pump.
Ve bakalım ekleme yapmak için hangi seviyeler uygun. Evet, görmüş olduğunuz gibi W formasyonuyla beraber büyük bir yükseliş oldu.
Look at that, perfectly touched the trend line.
Saatlikte ve dört saatlikte R S I aşırı alım bölgesinde ve I O T A tam olarak tahmin ettiğim gibi trendline'a dokunduktan sonra yükselmeye başladı.
One of my videos, perfectly touched the trend line and rebounded. Now it's getting at resistance. W formation, though. W formations work like this, and I'm gonna trade short term at the moment.
Ve W formasyonu da gerçekten çok iyi gözüküyor.
So I think it's gonna go to the top of this.
Ve şu anki direnç hattını kırabilirse buradaki beyaz trendline'a kadar yükselebilir.
And when we zoom out, this is a big descending triangle. If it goes to the top, it's around seventy percent of the descent.
Ve aslında bu beyaz trendline alçalan üçgenin trendline'ı, yani direnci.
This can really be a breakout of I O T A. I mean, we could have one more like this, and then bounce, and then break out going towards twenty twenty, June twenty twenty-three, and then break out in two months.
Bu bir boğa paternidir ve genellikle uzunluğun yüzde yetmişinde yukarı yönlü kırılımı tahmin eder. Hatta I O T A'nın bu sarı yolu takip ederek Haziran'ın yirmisi gibi bu paterni yukarı yönlü kırdığını bile görebiliriz.
It is possible that happens, but I do see a short-term pump here to at least twenty cents. It's possible.
Ancak en kötü senaryoda bence yirmi sente kadar yükseliş mümkün.
Um, this is not financial advice. This is what I'm doing in the markets with my money. You've got to Remember that?
Evet, şu anda I O T için kısa vadede de durum gayet iyi gözüküyor.
So I see a W formation. So where I want to put more, I want to buy more I O T A.
W formasyonu var şu anda.
More buy orders at this strong support here, seventeen eighty-three.
Ve biraz geri çekilmeden sonra sıfır nokta on yedi seksen beş seviyesinde bu trade'e ekleme yapmak istiyorum.
So I'm gonna add more at zero point seventeen,
Hemen limit emrini vereyim.
zero point seventeen eight three. I'm gonna add another five thousand dollars to the trade.
sıfır nokta on yedi seksen beşte bu longa beş bin dolar daha ekleyeceğim.
So buying another seventeen eight five, another five thousand dollars, which will make it fourteen point seven, confirm.
Ve toplamda yüz üç bin dolarlık bir trade olacak. Evet, onayladım ve emrim şu anda hazır.
So that trade is set. So I've got a trade now at zero point seven eight five, at zero point one seven, zero point, I'll get rid of this next one.
Aynı zamanda on yedi sent seviyesi için de emrim hazır. Bu arada sıfır nokta on yedi altmış beşi de iptal edeyim.
And that's another four thousand dollars in profits. In this account, I have two hundred eighty-eight thousand, um, around two hundred fifty thousand, almost four hundred thousand dollars of M C R T up today a little bit.
Evet, öte yandan bu hesapta şu anda iki yüz seksen sekiz bin dolar var. Spot'ta Magic Craft, Bitcoin, Ethereum, Uniswap ve F X S var ve birçoğu bugün aslında sabit.
Uh, Bitcoin, one Bitcoin, seventeen thousand Uniswap, Uniswap about even, Ethereum. Um, that's what I'm mainly holding in the markets.
Kalanı ise şu anda nakitte. Evet, bu hesaptaki varlıklarım bu şekildeydi.
And let's move to Twitter.
Şimdi Twitter'a gidelim.
Um, on Twitter, seventy-four thousand one hundred followers.
Geçen gün Twitter'da yetmiş dört bin takipçiye ulaşmıştım.
Um, announcement partnership with Magic Craft and eSpartans, a gaming team.
Öte yandan Magic Craft bugün E-Spartans'la bir ortaklık kurduğunu duyurdu.
Bitcoin gaming with some money there or some cool. In three days, there's gonna be another announcement from Magic Craft.
Ve üç gün içinde yine M C R T'de büyük bir duyurumuz olacak.
Tesla looking amazing. You have this breakout that I was showing you on the charts here on the wall.
Ve işte bu da Tesla'daki kırılım.
Um, uh, and I called this, look at this.
Tesla'daki kırılımı bugün paylaşmıştım.
This is Tesla looking, looking amazing.
Aslında bu kırılımı ben çok daha öncesinde tahmin etmiştim.
This was one hour ago, but I actually, I called it here.
Evet, hemen bulmaya çalışayım. Ee, birkaç hafta önce Tesla'daki boğa bayrağı formasyonundan bahsetmiştim.
Look at this. So this was in the tenth of the fifth, tenth of May. Bitcoin, huge daily bull flag about to melt faces.
Evet, işte burada daha kırılım gelmeden boğa bayrağı formasyonundan bahsettim.
This was at one sixty-three. And I said this, and you can see this bull flag. And then forward about two weeks, or how much?
Bunu on Mayıs'ta paylaşmıştım. Ve yaklaşık iki hafta sonra görmüş olduğunuz gibi bu kırılım gerçekleşti ve Tesla'da büyük bir yükseliş oldu.
About two weeks later, you can see that bull flag broke out. And I said, two weeks later, I have mastered my craft. So you saw that bull flag breaking pressure, and then it broke out one eighty-eight.
Zaten dipten bu yana Tesla alıyordum ve Tesla'da gerçekten çok büyük kar elde ettim.
That was a good call. I bought, I bought a lot of Tesla. Elon Musk and Tesla resuming significant Bitcoin transactions. Great news.
Öte yandan bu da kripto market cap grafiği.
On this is good news for crypto. Inverse head and shoulders plus thirty percent possible in the crypto market with this big inverse head and shoulders, which is also very good news.
Buradaki ters omuz baş omuz formasyonu çalışırsa kripto market cap'in bir nokta on beş trilyon dolara yükseldiğini görebiliriz ki bu da iyi haber.
Thank you for watching, everyone. Um, on Tesla, I think that's about to be a
Evet, son durum bu şekildeydi. Çok teşekkür ediyorum. Tabii ki de bu bir yatırım tavsiyesi değildir.
that's my all the links are down below.
Ben sadece paramla ne yaptığımdan bahsediyorum.
Join us in Telegram. Thank you for watching. Have an amazing day, and I'll see you again tomorrow.
Çok teşekkürler ve görüşmek üzere.